Herkese merhaba. Bugün sizlere A D A Coin üzerinde e, boğa sezonu serüveni nasıl gerçekleşti? Grafik üzerinde ne kadar düşüşler, ne kadar yükselişler oldu? Bu süreçte yatırımcı nasıl hareket etmeliydi? Psikolojisini nasıl yönetmeliydi? yüzde on bir bin üç yüz elli kar oranına kadar ulaşan A D A Coin'de zengin olmak mümkün müydü? Bunu kısaca örnek üzerinden, A D A Coin üzerinden sizlere anlatmaya çalışacağım. Kripto piyasasının en önemli iki unsuru vardır. Birincisi psikolojimizi doğru kullanmak, doğru yönetmek. İkincisi paramızı doğru kullanmak. Bu ikisi için eğer ki doğru hamlelerde bulunabiliyorsanız, psikolojinizi doğru yönetebiliyorsanız eninde sonunda para kazanacaksınız. Bundan şüpheniz dahi olmasın. Bu hemen gerçekleşecek bir şey mi? Tabii ki hayır. Bunun için belli bir tecrübeye, bu piyasa içerisinde, e, biraz bulunmaya, sistemi en azından az çok öğrenmeye çalışmak sizin için yapacağınız en doğru atılımlar olacaktır. Şimdi bakın, ben A D A Coin üzerinden özellikle iki bin on sekiz yılı boğasından sonra hani ayı sezonu bitti ki ben o tarih olarak yedi Aralık olarak benim, e, kabul etmiş oldum. yedi Aralık'ta aslında ayı sezonu bitmişti. Akümüle dönemine geçiş vardı. Tıpkı günümüzdeki bu ana, bu zamana benzetiyorum ben bu süreci. Peki bu süreçten sonra A D A Coin yüzde on bir bin üç yüz elli yükselirken hangi süreçten geçmiş? Bakın gelin beraber görelim ve bu süreçte yaşadığı düşüşleri de yükselişleri de en azından görerek psikolojimizi nasıl yönetebiliriz? Günümüzde nasıl ayakta kalabiliriz? Nasıl sabretmeliyiz? Bunu da anlatmaya çalışmış olacağım. Bakın toplamda sekiz yüz doksan bir gün içerisinde alan bir yolculuğa çıkacağız. sekiz yüz doksan bir gün dile kolay, öyle değil mi? Bu ayı bitimi ve boğa sonu, yani en tepeyi alan zaman aralığı. Bu süreç içerisindeki hedef yüzde on bir bin üç yüz elli ise bakalım nelerle karşılaşmışız? Kripto piyasası bize neleri yaşatmış, bunu görmüş olalım. Şimdi öncelikle yedi Aralık on sekizde serüvene başladığımızı varsayalım. İlk yükseliş yüzde seksen. Günümüzde bile bu oranda bir kar elde ettiğimizde havalara uçuyoruz değil mi? Kripto harika bir şey, çok kazandım diyebiliyoruz. Sonra yüzde yirmi yedi düşüyor. Kripto ne kadar kötü? Acaba ne olacak? Daha fazla düşecek mi? Paramı kaybedecek miyim? Sonra yüzde elli iki yükseliyor. Kripto harika bir şey. Sonra yüzde otuz üç düşüyor. Kripto kadar kötü bir şey görmedim. Varımı yoğumu kaybedeceğim. Allah nereden bulaştım ben bu piyasaya demeye başladığımız düşüş yüzdeleri bunlar. Değil mi? Herkes eminim izlerken bile kendisinden bundan bir parça Buluyordur diye düşünüyorum. Sonra yüzde kırk yükseliyor, sonra yüzde yirmi iki yükseliyor ve sonra yüzde yüz elli beş yükseliyor. İnsanlar zenginlik hayali kurduruyor. Ama ondan sonra yüzde kırk düşüyor ve insanları gerçekten karamsarlığa sürüklüyor. yüzde yetmiş yükseliyor, yüzde yirmi altı, yüzde otuz üç yükseliyor, yüzde yirmi bir düşüyor ve yüzde otuz sekiz yükseliyor. Totalde dipten tepeye çektiğimizde yüzde iki yüz doksan dörtlük bir yükseliş yapıyor. Ama bu süreçte bu karı ulaşmak için hayal edenleri söylüyorum. yüzde üç yüz yani üç katı bir hedefimiz var diyelim, değil mi? Ama bu süreçte hangi düşüşlere maruz kalıyoruz? yüzde yirmi yedi, yüzde otuz üç, yüzde yirmi iki, yüzde kırk, yüzde yirmi altı, yüzde yirmi bir. Bakın bunların her biri bizim psikolojimizle oynamak için yapılıyor. Süreç içerisinde karamsarlığa düşürmek için ve ana hedefimizden uzaklaşmak için. Hani zenginlik olma hayali kuruyoruz ya, işte o hayalleri kurmayalım diye inanılmaz derecede yükseliş ve düşüşler yaşatıyorlar ve tek bir hedef doğrultusunda hareket etmemizi istemiyorlar. E, bu konuda panik olan birçok yatırımcı var. E, sizlerin de çevresinde vardır. Belki de şu an izleyenleriniz bile şu an o ruh halindedir. Piyasada altcoin'ler ortalama yüzde kırk düştü. Belki de şu an buradayız. Dikkat ediyor musunuz? yüzde kırk düştü. Bakın burada yüzde otuz üç düştü. Buradayken niye psikolojimizi bozuyoruz? Hedef burasıysa eğer neden psikolojimizle oynamasına izin veriyoruz insanların, ya piyasa yapıcıların? Her neyse devam edelim. En son yüzde otuz sekiz artmıştı ama totalde ölçtüğümüzde yüzde iki yüz doksan dörtlük yükseliş olmuştu. Şimdi bakın tepeden dibe çektiğimizde yüzde yetmiş birlik bir düşüş var. İnanılmaz bir düşüş, öyle değil mi? Belki de kripto dışında, dışında hiçbir, e, yatırım aracında bu kadar kısa sürede bu kadar büyük düşüşler görmeyeceksiniz. Borsalarda olsun işte biliyorsunuz altında, gümüşte doğrudan bu kadar kısa zaman aralığında yüzde yetmişlik düşüş cidden anormal bir düşüştür. Ama kriptonun doğasında bu var. Bir kere bunu kabul edeceğiz. yüzde yetmiş bir düşerken arada bakın yüzde elli dokuz düştükten sonra yüzde altmış, yüzde yirmi sekiz yükseliyor. Bu ne için biliyor musunuz? Aa, geri döndük ya. Tekrardan hani yüzde yüz elli beş yükselişlere denk gelmiştik ya. Aynı şeyi yaşama ihtimalimiz var. Yani her küçük yükselişte boğa geliyor demeyeceğiz. Her yüzde otuz, yüzde kırk düşüşte de ayı geliyor demememiz lazım. Çünkü bu piyasanın dinamiğinde bu var. Sonra ne oluyor? Totalde otuz, yüzde otuz yedi düşüyor. Sonra yüzde otuz iki artıyor. Ve en sonunda dibi gördüğünde yüzde otuz dört düşüyor. Totalde yüzde yetmiş bir düşüyor ve bunu yaparken de yüzde yirmi sekiz, yüzde otuz ikilik büyük yükselişler, kendi çapında büyük yükselişler de yapmış oluyor.
Peki bu süreçteki psikolojinizi düşünün. Şuradan alan birisiniz diyelim ve bütün paranızı aldınız. Bir kere kriptoda böyle bir yatırım olamaz. Asla ama asla bütün paranızla piyasaya girmeyeceksiniz. Lütfen bunu artık öğrenmeniz lazım. Zenginlik hayali kuracaksanız yüzde on bir bin üç yüz elli, yüz on üç katlık bir hayal peşinde koşuyorsanız şayet, ki buna ulaşmak herkese nasip olmayacaktır. Bu da bir gerçek. Ama bu hayalleri kuruyorsan asla tek seviyeden bütün paranla işleme girmeyeceksin. Dibi kovalamayacaksın, tepeyi yakalamak için de çabalamayacaksın. Sonra ne oluyor bakın. yüzde yetmiş bir düştükten sonra yüzde yüz otuz sekizlik bir artış var. Oo, kripto uçuruyor bizi, öyle değil mi? Harika bir şey. yüzde yetmiş düşürdüler. yüzde yüz otuz sekiz de zenginlik hayali kurdular tekrar. Yine insanlar belki de bu bölgede bütün paralarıyla girmeye başladı. Ama sonrasında bakın ne oluyor? yüzde yetmiş beş bir düşüş ki bu öngörülemeyen, öngörülmemiş bence bir düşüştü. Pandemi dönemiydi. iki bin yirmi Mart, Şubat ayı hatırlarsanız yüzde yetmiş beş düştü. Bütün piyasalar, dünya ekonomisi kilitlenmişti bu süreçte. Bakın bu süreçte bile ayakta kalan kriptoda hala felaket senaryoları konuşuluyor. Lütfen bunlara kulak asmayın. Ya bu piyasaya güveniyorsan risk tabii ki var ama o riski de doğru coinler üzerinde hareket ediyorsan, doğru sepet oluşturuyorsan asla e, korkmanı, stres yapmanı gerektirecek bir durum olmaması lazım. Bakın yüzde yetmiş beş düştükten sonra ne oluyorsa yüzde yedi yüz yetmiş altı bir artış yapıyor. yüzde yedi yüz yetmiş altı. Burada insanlar battık, bittik, kripto bitti, B T C bitti derken ne oluyor bir anda? yüzde yedi yüz yetmiş altı artıyor. Ya bu bile size kriptonun iç dinamiğini anlatmıyor mu sizce? Bu bile bence başlı başına en önemli örneklerden bir tanesi değil mi? Psikolojimizle nasıl oynadıklarını buradan göremiyor musunuz? Normal yatırım araçlarından farkı ani düşüşlerin ve ani yükselişlerin olması. Psikolojinizi artık ne olursunuz doğru yönetmeyi öğrenin. Bu konuda da artık tecrübe edinin. Bu piyasada var olmak istiyorsan, para kazanmak istiyorsan artık bu işin sırrının psikolojinizin doğru kullanmak, elde ettiğiniz toplam yatırım miktarını, paranızı, ana paranızı doğru kullanmak. Bu ikisine dikkat edin lütfen. Sonra ne oluyor? yüzde yedi yüz yetmiş altı yükseldikten sonra yüzde elli bir düşüyor. Aman Allah'ım, yine kripto dünyanın en kötü şeyi. Yine kriptoya nereden bulaştım? Yine kriptonun Allah belasını versin. Öyle değil mi? Bu tarz söylemleri duyacağız. Çünkü adamlar buralardayken almadı. Gitti buralardayken aldı. E tabii ki sen söversin kriptoya. Tabii ki kriptodan Allah belasını versin dersin. Şurada yedi kat kazanan, belki de etrafında zengin olan insanı duyuyorsun. Sen burada giriyorsun. Sonra diyorsun ki ben girdim battık. Yanlış yapıyorsun. Ve belki de bütün paranla girdin. Sonra ne oluyor bakın. Sonra yüzde elli bir Düşmüştü, öyle değil mi? Sonra yüzde yüz kırk iki artıyor. yüzde yüz kırk iki. Yine insanlara zenginlik hayali kurdurdular ve hemen sonrasında üç gün içerisinde yüzde otuz sekiz düşürdüler. Hadi gelin psikolojimizle nasıl oynadığını özellikle bu bölgede dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü bunu büyük yükseliş öncesi çok fazla yapacaklar. Bakın çok fazla yapacaklar. yüzde yedi yüz yetmiş altı yükselttiler, yüzde elli bir düşürdüler, yüzde yüz kırk iki arttırdılar, yüzde otuz sekiz düştü, yüzde elli beş arttı, yüzde yirmi beş düştü, yüzde otuz altı arttı, yüzde yirmi sekiz düştü. Biz bu yüzde yirmilik düşüşlerde bile inanılmaz panik oluyoruz. Ya buraya gelene kadarki düşüşlerimizin yüzdesine bakar mısınız? Bu bir altcoin bir de. yüzde otuz o kadar çok düşüş yaşamış ki. Yani kriptoda bu çok doğal. Ne olursunuz artık bunu öğrenin. Doğru yerden pozisyon almayı da öğrendikten sonra zaten hiç stres yapmayacaksınız. Hedefiniz eğer zengin olmaksa, uzun vadeyse hele hiç stres yapmayın. Şu an benim yaptığım gibi mesela. Stres olmuyorum. İnanın bana zerre üzülmüyorum, zerre takmıyorum. Tam tersine ilaveler yapıyorum. Sonra, sonra yüzde yirmi sekiz düştükten sonra bakın ne oluyor biliyor musunuz? yüzde yüz seksen bir arttırdılar. O kripto yine uçtu. Yine herkes zenginlik hayali kurdu. Ama sonra yüzde otuz beş düşünce ne hikmetse insanlar yine karamsar oldu. Çünkü doğru yerden pozisyona girmedin. Muhtemelen buradan girdin. Buradan almadın. Buradan almadın. Belki de buradan aldın. İşte stres yaptın ve bütün paranla girdin. yüzde otuz beş düştükten sonra yüzde yetmiş üç arttı. Sonra yüzde yirmi dokuz. Bakın düşüşler genelde yüzde otuz oluyor altcoin'lerde. Sonra yüzde iki yüz elli arttı. yüzde yirmi dokuz düştükten sonra yüzde iki yüz elli arttı. Sonra yüzde otuz düştü. Yine mi stres yapacağız? Sonra yüzde yetmiş beş arttı, yüzde otuz iki düştü. Sonra yüzde seksen üç arttı ve sonra yüzde otuz üç düştü. yüzde elli arttı, yüzde otuz düştü. yüzde elli arttı, yüzde kırk düştü. Bakın buradaki süreci görüyorsunuz değil mi? Tam anlamıyla psikolojik savaş verdiriyorlar insanlara. Yükseleceğine olan inancını kırıyorlar. Yine düşecek dedirtiyorlar. Alsata zorluyorlar. Sonra yüzde yüz altmış sekiz arttı. Bakın yüzde kırk düştükten sonra yüzde yüz altmış sekiz. Sonra çok kısa süre içerisinde yüzde altmış düşürdüler ve ani bir şekilde yüzde doksan iki tekrar arttırdılar. Sonra yüzde kırk altı düştü, yüzde yetmiş dört arttı, yüzde yirmi yedi düştü, yüzde kırk bir arttı, yüzde kırk yedi düştü, yüzde elli arttı, yüzde otuz bir düştü ki totalde yüzde elli sekiz ve yüzde altmışlık düşüşler görüyorsunuz burada. Sonrasında yüzde iki yüz üç arttı. Görüyorsunuz değil mi? Kriptonun doğasındaki yükselişlere ve düşüşlere bakar mısınız? İşte bu süreçleri doğru yönetebilirsek emin olun para kazanacağız. yüzde iki yüz üçten sonra yüzde doksan ikilik devasa bir ayı sezonu geçirdik. Çünkü pandeminin etkisiyle piyasaya inanılmaz derecede dolar girdi ve inanılmaz bir boğa sezonu geçirdik. Ve bunun da tersi haliyle ne olacaktı?
Pandemiler, savaşlar derken bize o büyük çöküşü hazırlamış oldular ve o büyük çöküşü yaşattılar ve normal döngülerin aksine ayı sezonu daha fazla sürdü. Ama ben bunu tamamıyla belki de elli yılda bir, yüz yılda bir yaşayacağımız felaketleri bir yıl içerisinde, iki yıl içerisinde yaşamaya bağlıyorum. Sonra yüzde doksan iki düştükten sonraki aradaki bu yüzde altmışlık yükselişleri hesaba katmıyorum. Bakın artık günümüzde şu an Ada Coin yüzde iki yüz sekiz bir artış yaşamış. Tekrardan yüzde kaç düştü? yüzde otuz üç. Şimdi siz panik yapıyorsanız muhtemelen buradan aldınız. Evet, ona şu an kendilerini çok iyi biliyorlar. Buradan aldınız. Şurada alan insanlar veya ben, bakın ben destek ve dirençleri daha öncesinde paylaşmıştım. Adada resmen dibi bilmişim değil mi? E doğru yerden pozisyon aldığıma göre ben niye panik yapayım bu yüzde otuz düşüşte? Hatta sıfır otuz altı doksan yediye geldiğinde ilave alım yapacağım. Hedefim sıfır seksen altı dururken ben niye stres yapayım? Doğru yerde almışsam eğer. Bakın bir otuz bir, bir kırk sekiz hedeflerken niye bu düşüşlerden etkileneyim? Uzun vadede arz hesaplanması bize iki altmış iki garanti hedefliyorsa Ada Coin'de ve kaliteli bir proje ise ben niye bu düşüşlerde stres yapayım? Paramı doğru kullanmışsam neden stres yapayım? İşte anlatmaya çalıştığım şey şu. Şu anki şu gördüğünüz tablo bana göre, bana göre neresi biliyor musunuz? İşte şu an buradayız. Neredeyse birebir aynı görünüyor, öyle değil mi? Orada da şu an neredeyse yüzde kırk düştü. Bakın burada da yüzde kırk düştü. Sonrasında yüzde kaç arttı? yüzde yetmiş. Sonra yüzde yirmi altı düştü. Bakın şu süreci yaşatacaklar. Belki ondan sonra o büyük çöküş gelecek. yüzde yetmiş birlik çöküş. Ama bu süreci yaşarken psikolojimizi nasıl kullanacağımızı bize özellikle bakın şu pandemi dönemini ben saymıyorum. Yani iki defa büyük düşüş olacağına inanmıyorum. Çünkü bu gerçekten öngörülemeyen bir durumdu. Buradaki süreçte neyle karşı karşıya olduğumuzu bence artık Ada Coin üzerinde size anlatabildiğimi düşünüyorum. Psikolojimizi doğru kullanmak zorundayız. yüzde otuz düşüşler bizi asla etkilememeli. yüzde elli, yüzde yetmişlik artışlar yine bizi etkilememeli. Uzun vade eğer bir, e, hedefimiz varsa biz buna kilitlenmek zorundayız. Şu an Ada Coin'de ben o geçmişteki hareketin aynısını yapacak olursa bakın yine yüzde yetmişli, yüzde seksenlik yükseliş gösteriyor değil mi? Yani hedefi burası. Belki de buradan aşağıya yüzde yetmiş beş düşecek. Buraya geldiğini varsayalım. Tekrardan dip bölgeye hareketlenecek. Bunu, bu olacaksa ben neden üzüleyim? Buradan tekrar alım yapacağım çünkü. Çünkü benim hedefim tam da şu işte. Dipten aldığımızı varsaydığımızda yüzde on bir bin üç yüz elli, yüz on üç katı hedefliyorsam ben o zaman psikolojimi doğru kullanacağım. O zaman paramı doğru yerlerde ilave yapacağım. Bütün paramla asla işleme girmeyeceğim.
Evet, size anlatmaya çalıştığım, çalıştığım şey tamamıyla buydu. Lütfen psikolojinizi doğru yönetin. Düşüşlerde, ani düşüşlerde ve ani yükselişlerde asla strese kapılmayın. Hedefiniz zengin olmaksa psikolojinizi nasıl yöneteceğinizi, geçmişte bir altcoin'in bakın nasıl hareketler sergilediğini ben size tek tek göstermiş oldum. Burada her biri önemli düşüşler ve bizi strese sokacak düşüşler. Çünkü doğru yerden almayan insan stres yapar. Bütün parasıyla giren insan stres yapar. Siz bunlardan olmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.